Merhabalar, 10. Yargı paketi ile cezaların infazına ilişkin önemli değişiklikler gündemde. Özellikle denetimli serbestlik, infaz süreleri ve mükerrer suçlara dair yeni düzenlemeler öne çıkıyor. Ayrıca Covid-19 salgını döneminde çıkarılan ve açık cezaevindeki hükümlülere geçici tahliye imkanı tanıyan geçici maddenin kapsamı da yeniden ele alınıyor. 10. Yargı paketi ile cezaların infazında neler değişiyor? Yeni düzenlemelerle birlikte denetimli serbestlik sisteminde ciddi güncellemeler yapılacak. Artık hükümlülerin denetimli serbestlikten yararlanabilmesi için cezalarının en az 1/5'ini cezaevinde geçirmeleri gerekecek. Bu kısa süreli hapis cezalarının otomatik olarak serbest bırakılmasının önüne geçmeyi amaçlıyor. Örneğin bir yıl hapis cezası alan bir kişi en az 2,5 ay, 6 ay ceza alan birisi ise minimum bir ay cezaevinde kalacak. Böylece ceza infaz sürecinin ciddiyeti artacak ve toplumda oluşan cezasızlık algısı azaltılacak. Ayrıca mükerrer suçlar, tekrar eden suçlar yani, içinde daha caydırıcı ve ağırlaştırılmış cezalar getirilecek. Özellikle hırsızlık, cinsel saldırı ve organize suçlar gibi toplumda tepki çeken suçlar için infaz süreleri uzatılacak ve cezaevinde kalma süreleri artırılacak. Bu düzenlemelerle ceza adalet sisteminin daha etkin ve adil olması hedefleniyor. Tabii bu uygulamaya geçtiğinde nasıl sonuçlar üretecek, bunu da ayrıca beklemek gerekecek. Covid-19 geçici maddesi peki yeniden mi düzenleniyor? Evet, Covid-19 salgını sırasında çıkarılan ve açık cezaevindeki hükümlülerin kalan cezalarını denetimli serbestlikle dışarıda infaz etmelerine olanak tanıyan geçici madde 31 Temmuz 2023'e kadar uzatılmıştı. Bu düzenlemeden yalnızca 31 Temmuz 2023 tarihi itibariyle cezası kesinleşen ve cezaevinde bulunanlar yararlanabilmişti. Ancak 31 Temmuz 2023'ten önce suç işleyip cezaları kesinleşmeyen ve hapse girmemiş olanlar yargılamadaki gecikmeden dolayı bu haktan yararlanamamıştı. Şimdi bu mağduriyetin giderilmesi için yeni bir düzenleme yapılması gündemde. Yani bu tarihten önce suç işleyip de yargılaması uzun sürdüğü için Covid izninden yararlanamayanlar için de kapsayıcı bir düzenleme yapılması planlanıyor. Ancak bu genel bir af anlamına gelmiyor. Sadece Covid izninden yararlanamayanların mağduriyetini gidermeye yönelik bir iyileştirme olacak diye bakılıyor. Tabii bunun da gündeme gelmesiyle birlikte cezaevindeki insanlar hangi kanun maddesinin, değişecek maddenin kendilerini ne şekilde ilgilendireceğini de merak ediyorlar. Haklı olarak da bu merakları var. Bir an önce bulundukları cezaevi ortamından da çıkmak istiyorlar. Bu açıdan da insanlarımızın merakını gidermeye çalışıyoruz.
Af veya kısmi af var mı peki? Adalet Bakanı Sayın Yılmaz Tunç'un açıklamalarına göre 10. Yargı paketinde genel af veya kısmi af söz konusu değil. Yapılan düzenlemeler cezaevindeki şartların iyileştirilmesi, hasta ve yaşlı hükümlülere yönelik kolaylaştırıcı adımlar ve infaz sisteminin daha adil hale getirilmesiyle sınırlı. Covid izniyle ilgili yapılacak yeni düzenleme de af niteliğinde değil, sadece mağduriyetleri gidermeye yönelik bir iyileştirme olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla şu an için genel af veya kısmi af 10. Yargı paketinde yer almayacak. Geleceğe dair genel veya kısmi af çıkıp çıkmayacağı ise gündeme şu an gelmiş değil. Özetle söylersek 10. Yargı paketi ile infaz süreleri ve denetimli serbestlikte ciddi değişiklikler yapılacak. Mükerrer suçlar için cezalar ağırlaştırılacak. Covid-19 geçici maddesi ise daha önce bu haktan yararlanamayanlar için yeniden düzenlenerek kapsayıcı hale getirilecek. Ancak genel veya kısmi af söz konusu değil şu an için. Yapılanlar infaz sistemini daha adil ve etkin kılmaya yönelik teknik düzenlemeler olarak öne çıkıyor. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra da hepinize iyi günler diliyorum. Bir başka konuda ve programda görüşmek üzere. İyi haftalar.